Arkadaşlar merhabalar. Size çok basit, çok da güzel, çoğu projenizde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Tunus tığımızla örüyoruz bunu. Buraya çalışacağımız proje için gerekli ilmeklerimizi atıyoruz. Hırka çalışmak istiyorsanız kendi ebatlarınıza göre kaç zincir gerekliyse o kadar hesaplamanızı yapıp zincirlerinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi sadece modeli göstereceğim için bu kadar yeterli. Daha sonra hemen her zincirimizin içinden geçerek tunus tığımıza ilmeklerimizi toplayacağız. Evet, her zincirimizin arasından girerek şu şekilde ilmekler çıkarttık arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizin içinden bir tane zincir örer gibi bir düzlük yapıyoruz. Yine ipin başına dolayarak yanındaki ilmeği alıyoruz. Yine ipin başına dolayıp onun yanındakini ve sırayla bütün ilmeklerimizi bu şekilde çıkartacağız. Çok çabuk ilerleyen, çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Bunu çok projelerde kullanılabilir. Bakın tekrardan başa kadar geldik. Şu şekilde ilmeklerimizi çıkarttık. Şimdi hemen arkadaşlar bakın. Bu ilk dişimize değil, hemen onun yanındakinin içinden giriyorum ve daha sonrakinden girerek içinden ilmeğimi çıkartıyorum. Bir tane doladım. Yine aynı şekilde 1, 2 yan yana iki tanesini alıyorum. Doluyorum. İki tanesini alıyorum. Bir tane arttırdım. İkisini beraber aldım. Bir tane arttırdım. İkisini beraber aldım. Bir arttırdım.
İkisini beraber aldım. Bir arttırdım. İkisini beraber çıkartıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerinizi arkadaşlar aynı şekilde bir dola bir eksilt oluyor. Bir dola, ikisini beraber alıyorum, eksiltiyorum. Bir tane arttırdım. İkisini beraber alarak eksilttim. Bir arttırdım. İkisini beraber alarak eksilttim. Bir arttırdım. İkisini beraber alarak eksilttim. Bir arttırıyorum. Hemen şu yanındaki zincirden, pardon şuradan alacağım. Hemen şu dipteki zincirden giriyorum arkadaşlar. Hemen bir tane o en son girdiğim yerden zincirimi çektim. Şimdi aynı şekilde birer birer olacak şekilde tığıma ipimi doluyorum ve hemen yanındakinden çıkarıyorum. Arttırdıklarımla beraber hepsini birer birer tekrardan topluyorum arkadaşlar. Burada dikkat edin, iki tane iki tane almamaya gayret edin. Çünkü o zaman model bozulacaktır. Bakın yavaş yavaş yapıyorum. İpimi doladım ve çektim. İpimi doladım ve hemen yanındakini alarak ipimi çıkarttım. Buradan zincir yapacakmışım gibi alıyorum ve hemen yanındakinin içinden çıkıyorum. Yine aynı şekilde başa kadar geldim ve bir ilmeğe düştüm. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar. Hemen ilk değil, bakın bu ilk hani örgüde de diş diş gider ya düzgün, birbirine eklemek için bize gerekli olan yer olduğu için oraya hiç müdahale etmiyorum. Hemen zaten burada artık bakın bölümleri ayrıldı. Alacağım ilmekler zaten artık belirginleşti. Her ajurun yanındaki iki ilmeği topluyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde arttırıyorum, eksilttim, arttırdım, eksilttim, arttırdım. Bir tane arttırıyorum, ikisini beraber alıyorum. Bir tane arttırıyorum, ikisini beraber alıyorum. Zaten artık bundan sonra alacağım ilmeklerde karıştırmak gibi bir şansınız olmaz. Çünkü iki tarafı ajurlu. İki tane ilmeğimizi beraber alacağız sadece.
Hemen en son zincir çekmiştik bakın buraya. Şimdi buradan ilmeğimi çıkarttım. Burada bir tane zincirimi çekiyorum. Ve tekrardan hemen yanında birer birer eksiltmeye başlıyorum. Bunu yeleklerde kullanabilirsiniz, hırkalarda kullanabilirsiniz, bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz, şapkalarda kullanabilirsiniz. Ve tekrar bakın arkadaşlar, bu şekilde ilerleyecek. Bir Selanik görüntüsü yaratıyor örgü. Ben birkaç sıra daha örüp ilerlettikten sonra modeli size daha detaylı göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gayet güzel, yumuş yumuş bir model oluyor. Dediğim gibi bunu kazaklarınızda daha kalın şişle örebilirsiniz. Kazaklarınızda, yeleklerinizde, çocuk kıyafetlerinizde, bebek battaniyelerinde, bebek kıyafetlerinde, kışlık şapka, atkı, her türlü şeyde değerlendirebilirsiniz. Yine beraber yapalım. Bir tane arttırıyorum. İki dişi beraber oluyor. En son çektiğim zincirden bir tane daha çekip şimdi birer birer eksiltiyorum arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor zaten model.
Evet. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Örecek arkadaşlara kolay gelsin.